Her yıl binlerce embesil
Hocam artık derse geçebilir miyiz ya?
diyerek sınıftaki muhabbetin içine ediyor. Hocanın otoritesi koşarak uzaklaşıyor.
Bunlar hep ders arkadaşlar. Bu da bir ders. Hayat dersi. Yani de, dersteyiz zaten.
Karizması yerle bir. Sakinliğini korusa da aklı hep embesilde. Aklından geçenlerse bambaşka şeyler. Ama yapamıyor. Hırsını başka şeylerden alıyor. İntikam için sınav kağıdını kullanıyor. Gelin bu embesillere birlikte dur diyelim. TÜEMKELT, Türkiye Embesillere Kes lan deme vakfı.
Hocam yalnız ödev vardı bugün. Kontrol edecektiniz. Ödev vermiştiniz, evet. Beni ilgilendirmez arkadaşlar, yapsaydınız yani.